Deniz suyu neden içilmez? Deniz suyu yuttuysanız midenizde bir ekşime hissetmişsinizdir. Zaten tadı da bize hiç çekici gelmeyen deniz suyunu içmek ciddi rahatsızlıklara yol açabilir. İnsan vücudunun bazı çalışma koşulları vardır. Örneğin tuz, yemeklere fazla katmamak şartıyla kullanılabilse bile deniz suyu gibi tuzun yoğun olduğu bir kaynaktan su içmek midenin saf suyu ayrıştırmada zorlanmasına sebep olur. Bunun dışında deniz suyunun sadece su ve tuzdan oluşmadığını da hatırlamamız gerekir. Deniz suyunda birçok mikrobik canlı ve madeni kalıntılar bulunur. Bu mikrobik canlıların yani bakterilerin vücudumuzu hasta edebilecek özellikleri vardır. Ayrıca içerdiği madeni kalıntılar çıplak gözle kolay kolay görünmeyecek magnezyum, kükürt, kalsiyum, brom gibi maddeler sindirim sistemimizden kolayca geçip atılmaz. Hatta vücudumuzda birikerek ciddi sorunlara yol açabilir.